Bolu'nun sıkça tercih edilen kuaförlerinden Hüseyin Tayşi, hizmet vermeye başladığı yeni berber salonu ile Bolu'da bir ilke imza attı. Kuaförlük anlamında yeni bir soluk arayışına giren Tayşi, özel odalı konseptiyle müşterilerine tıraştan öte hizmet sunuyor. Bolulu siyasiler başta olmak üzere Bolu sporlu futbolculara kadar Bolu'da birçok kesimin tercih ettiği kuaför Hüseyin Tayşi, özel odalı konseptiyle yeni dükkanında hizmet vermeye başladı.
Kıymetli günümüzde sizlerle aramıza getirmekten mutluluk duyuyoruz.
Davetiye mi gönderdin bize?
Evet. Gel.
Kuaför Hüseyin Tayşi, hayali olduğunu söylediği yeni berber salonunda müşterilerine nezih bir ortam sunuyor. Özel odalı konseptiyle dünya kahvelerinden soğuk içeceklere kadar ikramlarda bulunan berber salonunda müşterilere duş imkanı da sağlanıyor. Kuaför Hüseyin Tayşi, müşterilerinin ailesiyle birlikte gönül rahatlığı ile gelebileceği bir berber salonu açmayı hedeflediğini ifade etti.
iki bin yirmi yılı çok kötü bir başlangıç oldu. Hem Türkiye için, hem dünya için, hem Bolu için, hem bizim mesleğimiz için. İki, iki aylık bir sürede boşluk oldu, e, pandemiden dolayı. O pandemide tabii bazı şeyler düşündüm. Bazı şeylere nasıl ilk imza atarım dedim. E, insanların mutlu, huzurlu nasıl bir yerde, e, tıraş olabileceği, kahvesini içebileceği, e, eşiyle çocuğunu tıraşa getirebileceğini, bir bayanın çocuğunu tıraşa getirilmesi için daha hoş bir, nezih bir mekan olması için açtık.
Tayşi, berber salonunda sosyal mesafenin korunduğu ve tüm koronavirüs tedbirlerinin alındığına da vurgu yaptı.
Bütün kurallara uyuluyor, mesafelere uyuluyor. Zaten özel oda şeklinde yeni bir konsepte başladık Bolu'da. Açalı üç gün oldu. İnşallah bir farkındalık yaratacağız. Bolu'ya farklı bir, e, bakış açısı getireceğiz berberlerle ilgili. E tabii bu süre zarfında bütün meslektaşlarımız yeniliklere hepimiz için hazır olsunlar. İnşallah ben de bir şey katabilmişimdir. Öncülük etmek tabii ki güzel. Şimdiden hayırlı olsun. Başladık işte. Evet, başladıktan sonra bayağı bir yoğun geçiyor ama saatte bir müşteri aldığımız için tabii maksimum on on iki kişi alabiliyorsun. Daha fazlasına geçemiyorsun. Çünkü müşteri kalktıktan sonra dezenfekte yapılıyor. Taraklar, makaslar, makineler temizleniyor. E çünkü bu sadece müşterinin sağlığından öte kendi sağlığımız var. Çoluğumuz çocuğumuz var bizim de.
Yani buna berberin, müşterinin değil, tüm halkın, herkesin sağlığına dikkat etmesi gerekiyor bence.
Hüseyin Tayşi hayalini gerçekleştirdiği için mutlu olduğunu da belirtti.
Bu benim hayalimdi. Tek işletmeci ve tek kişi olma hayalimdi. Benim bu dükkan, evet ikinci kattayım ama sadece berber düz bir dükkanda olması gerekmiyor. Müşterimiz her daim her yerde sizi buluyor zaten.
Kuaför Hüseyin Tayşi son olarak özel odalı yeni konseptinin müşterileri tarafından olumlu tepkiler aldığını söyledi.
Hayalimin amaçlarından birisi yüz elli metrekarelik bir alanda üç tane koltuk koydum. Normalde yüz elli metrekarelik alanda altı yedi tane koltuk koyabilirdim. Ama bu pandemiden dolayı, işte sosyal mesafeden dolayı bunu daha nezih bir ortama getirdim ben. Bekleme salonumuz ayrı, tıraş yapacağımız koltuklar ayrı ve bir tane de özel odamız var. Özel odamızda da damat tıraşlarında veya uzun yola gidecek misafirlerimiz için de duşumuz var. Tek kullanımlık terlik, tek kullanımlık havlular veriyoruz. E tabi bu da müşterilerimizin hoşuna gidiyor, mutlu oluyorlar. Her gelen bir farklı, farkındalık yapmışsın, farklılık yaşamışsın, yapmışsın. İşte İstanbul'da bile belki vardır ama işte olmayan bir şey yapmışsın. Gelenlerden çok güzel tepkiler alıyoruz. Çok da mutlu oluyoruz. Yani başardık. Her yerinde el emeğim var. Kendim yaptım. Bu yolda da daha güzel devam etme, devam edeceğim. Barımız var, mutfağımız. Dünya kahveleri var. Filtre kahvesinden Türk kahvesine, cappuccino'sundan lattesine. Ee, soğuk içeceklerimiz var. Sodasından, kolasından, suyuna kadar. Tabii bunların hepsi bizim müşterilerimize e, ücretsiz olarak ikramımızdır. Müşterimiz ne kadar mutlu olursa biz de o kadar çok mutlu oluruz. Bu arada herkesi bekleriz. Tabii herkesin berberi değişilmez. Herkes berberini değiştirmez. Ama bir kahveye bekleriz.